Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Team Deathmatch oynuyoruz ve yanımda Mehmetcan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar P V P atalım dedik ama bir ve bir bulamadık, yapamadık bir şey. Bulamadığımız için böyle takımlı yapalım dedik. Mehmetcan karşı tarafta kırmızı, e, mavi takımda, ben de kırmızı takımdayım. Bakalım Mehmetcan'ı yiyeceğim ben. Çiğ çiğ yiyeceğim. Takımla gideyim de bari. Adamı tek gördünüz tabi de lan. Öyle iş mi olur arkadaş? Arkamdan vurmasana. Kaçın. Hop hop. Allah sıçtık. Aç. Oh. Yavaş vur be öküz. Öküz sakin. Öküz.
Şimdi Hayro'da sıra. Gel Hayro.
Dair bari. Hayda sıçtık.
Hayro sıra sende dostum. Hiç kaçma hiç. Hiç hiç kaçma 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 oğlum.
Lanet olsun dostum. Lanet olsun dostum.
Şş, kaçma lan. Alo. Kaçma oğlum.
Niye kaçmayayım ben?
Şaka mısın? Oğlum dur dur. Dur bir şey söyleyeceğim bir saniye dur.
<laughs> Ne kanka ben istemiyorum. Abo iki kişi de kalmışız, sıçtık.
Dur. Dur dur kulağına bir şey fısıldayacağım gel.
Kırmızılar. Yok ben istemiyorum be kardeşim.
Lan gel kulağına bir şey fısıldayacağım.
Ananı sikeyim. Yuh, kim vuruyor? Ya siktir git.
Gel gel suya gel. Ah, ah, tam işte istediğim gibi ve G G. İşte gene ben.
Evet çok güzel. Ee, evet videonun sonuna gelmiyoruz tabii ki de. İkinci, öbür partta görüşmek üzere.
Kork.
Evet arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Bu sefer aynı takımdayız. Bakacağım bir de benim takıma geliyor, bir de korkaksın ya. Bir git kardeşim buradan. Kanka arkandayım, götünü kollayacağım. Hep ben kolluyorum senin şu götünü yeter ama ha. Hoş. Ne oluyor lan orada? Yalan buraya piç. Vay orospunun kızı ya. Hayır.
Oha adam uçtu.
Kanka özellikler var ya.
Bizde ne var?
Bilmiyorum ki bizde ne var.
Lan öldüm, bu ne biçim özellik böyle uçuyor adam. Ya yerim öyle özelliği, kusura bakmayın da adama vuramıyorum yani.
Biz zıplıyoruz galiba <laughs> kanka sadece.
Ya yerim zıplamasın oğlum, adamlar uçtu uçuyor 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 bildiğimiz uçuyor.
Hayda nasıl uçuyor? Hilelere mi geldik lan yoksa?
Oğlum dalsana şu adama hadi.
Oha. Görmedim oğlum adamı.
Oğlum hadi dalsana adama.
Yetişemiyorum amına koyayım, yetişemiyorum.
Oğlum sen neden bu kadar noobsun? Neredesin ki, ben seni kaybettim anasını satayım.
<laughs> Ne bir de noobsun diyor gerizekalı ya.
Bir ara gördüm. Bir ara kaybettim seni. En üstte bir adam var. En üstte şu şeyin en üstünde bir adam var. Git onu öldür.
Kanka burada kapışıyor zaten.
Tamam da git sen onu öldür.
Gördüm salak.
Preus orada arkadaşını bıra- yalnız bıraktın ama inşallah sıkıntı olmaz. Oha yalnız mavi takımdan biri hack ya. Mavi takımda Black Shadow diye biri hack ya, söyleyeyim sana.
Black Shadow'a dikkat et. Tam arkasındasın.
Ya bu çeki ne yapacağım ben ya?
Bilmiyorum, çok değişik vuruyor ya. Adama da çok değişik vurdu çünkü. Hadi kanka alabilirsin. Oha oha nasıl vuruyor? Oha oha. Alabilirsin şimdi, alabilirsin. Şimdi şimdi. Saldır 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 saldır. Saldır. Şimdi yukarı hadi, yukarı hadi. Hadi yukarı hadi.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Hadi. Hadi yukarı hadi. Hadi hadi yukarı. Hadi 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 hadi. Biraz hızlı alsana lan. <coughs> Arkanda da onlardan var.
Gel lan buraya. Ne? Ne zırhı?
Arkanda da o adam. Diamond.
Nasıl?
Ama sen iki v bir yapsa öleceksin söyleyeyim. Az sonra geliyorlar adamlar sana. Adamın ikisi şimdi sağa vurmaya başlayacaklar.
Yiyip yiyip duruyor orospunun çocuğu.
Öldün kanka, hiç boşuna uğraşma kanka. iki v birsin zaten şu an oyunda da.
Vallahi yok lan.
iki v birsin kanka şu an oyunda.
Aga bunun canı kaç, göremiyor muyuz camdan ya?
Aldın tamam, arkandakini vurabiliyorsan vur, vuramıyorsan kaç. Rahat ol.
Arkamda mı?
Evet. Alabilirsin ya adam. Alabilirsin alabilirsin. Tamam tamam sıkıntı yok. Adam aldın oğlum, aldın aldın. Aldın. Easy easy tamam easy easy. Bak adam kaçıyor çünkü aldın adamı. Ez game. Artık alacaksın mı?
Kaçmaz. E kaçıyor.
E uç.
Nasıl uçayım?
Adam uçtu, sen de uç. Bana ne anasını satayım, beni uçarak öldürdü.
Ay nereye kadar kaçacaksın ya?
Uçsana. Oo, sana fake atıyor. Oo. Oo. Ve sonunda.
Böyle de koyarım ben. dört kill'la.
Oh.
Cıptık cıptık.
Bir saat sonra.
Öbür partta görüşmek üzere. Tekrardan geldik arkadaşlar. Bu son partta bakalım ne olacak. Biz hangi takım, aynı takımda değil miyiz? Aman sen gene mi kırmızı?
Hı.
Kırmızı hastalığı var ki sende amına koyayım. P V P prolumu gösterdim daha demin. Ee, şimdi de göstereceğim tabii ki de.
Yavaş göster bakalım biraz göster.
Ama sen varsın değil mi şimdi? Ayıp oldu. Ah! Ne atıyorsun be piç? Ayıp ayıp.
Gel lan. Yanıma gel, yanıma bir v bir atalım.
Ay, direkt bana gelme ya. Yaptın ipnelik ama ha. İşte video çekiyoruz ya.
Tamam o zaman baş, başka birini öldüreyim de bu adamla nasıl vuruyorum be kardeşim be. Tamam aldım onu ben. Şimdi kanka ya, başkalarına geliyorum, söyleyeyim sana.
Aldım. Dur. Hadi lütfen gelme. Lütfen gelme. Rica ediyorum bak. Ya geliyorsunuz, yapmayın şunu ya.
Bok var gelin. Tövbe estağfurullah.
Senin, senin arkandaydım sonra bıraktım, hadi lütfen dedin ya.
Oğlum oğlum ya şu camman bir şey basayım. Adamla kapıştım, adamı aldım ama. Kaçayım acık ya. İki kişi zaten, açayım lan acık. Nasıl iş ya?
Öldürüyorum zaten şu an. Bütün herkesi ben öldürdüm zaten şu an sizin takımda.
Allah bu nasıl iş ya?
Lan bu ne, adam boss spam yapıyor. Bu ne biçim kit bu?
Has siktir, has siktir. Has siktir, has siktir, has siktir.
Ya öl öl ayrı öl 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 öl. Dur bakalım.
Öldüm zaten.
Kim kim kazanacak çok merak ettim şu an, dur bekle.
Yani siz kazanacaksınız bir zahmet amına koyayım. Neyi yaşıyorsun sen?
Hayır, ne alaka oğlum, belki adam çok iyi boss spam yapa yapa beni öldürdü. Belki onları da öldürecek, nereden biliyorsun?
üç saniye var diyor, iki saniye diyor, bir saniye diyor. O ne ya? Ne oluyor ya?
Ne oldu ya? Ha? Oyunu bitirmediler mi? Ne oldu lan?
Arkadaşlar bir saniye sonra devam edelim. Arkadaşlar bu son part galiba bir şey oldu, anlamadığımız bir şekilde bir şey oldu, farkı anlamadık yani. Bakalım. Tamam hadi bu son part. Bari bir fark bir onu sikeyim yani.
Ama diğerinde bir şey, benim olduğum takım yani kırmızı kazanmıştı.
Siz sizin sizin aynen aynen sizin takım.
Yani orada zaten çevirmesi imkansızdı da.
Sizin takımda oğlum, kabulleniyorum yani.
Helal olsun de. Helal olsun de bizim takım.
Ananı sikeyim.
O Fırgas!
Ay Allah belanı vermesin senin yapacağın işi sikeyim ya. Tamam vurma.
<laughs> Ne oldu bro? Sıkıntı mı var?
Kaç canım vardı, kaç canım vardı?
Daha full neredeyse.
Ananın amı yalanını yiyeyim senin.
Harbi diyorum, sadece beş kalbimi götürdüm üstüne.
Sen kırmızılı mısın? İyi, yardım edeyim bari sana.
Evet.
Geç içeri, içeri gir, içeri gir. Kapışıyorlar.
Ya şu artık ok spaminizi yapmasanız sizi öldürebilsek çok rahat. Şu ok spamini yapmasan da seni rahat bir şekilde öldürebilsem.
Adamın canı çok az biliyor musun?
Bence de.
Hakkımı helal etmiyor. Al şunu.
Kardeş seni öldürmeden ben gitmeyeceğim buraya, söyleyeyim de.
Hadi. Tam e, arkanda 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 arkanda.
Nerede lan adam uç... A a laga bak, laga bak.
Lag oldu aynen.
Ve tabii ki de.
Oo, G G. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Daha çok böyle mini games istiyorsanız like atarak ee, olabilir. Like atarsanız daha çok gelir ve videonun sonuna gelmiş olalım. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.